Şurada dursana.
Ne oldu ya?
Ya bir kahvaltı ettirmediniz, burada yiyecek bir şeyler alalım.
Başkan bu ne kahvaltıymış ya? Dur ben alırım.
Ya dur ben alırım ya.
İyi tamam.
Börek var, taze. Taze ev yapımı börek. Börek. Taze ev yapımı börek.
Kolay gelsin. Kaça börekler?
3 lira.
Hepsini sar.
Hepsini mi?
Evet, hepsini. Ne kadar?
Yani 120 lira tutuyor ama siz 100 lira verseniz de olur.
Olur mu öyle şey canım?
İyi misin Fırat?
İyiyim, iyiyim.
He?
Olamaz.
Olamaz Saltuk, yardım et!
Yardım et!
Arabayı getir!
Ölme sakın, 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 sakın. Ölme sakın! Ölme sakın! Ölme sakın! Hadi Saltuk. Saltuk yarası nerede Saltuk?
Yarası yok başkan.
Hadi çabuk gazla Saltuk.
Ne oldu orada başkan? Kimdi bu herifler?
Cemil'in adamları galiba. Muhtemelen bizi takip ediyorlardı.
Ya iyi de onun adamı falan yok ki. Kendine ne vakit çete kurdu bu sütü bozuk.
Bilmiyorum Saltuk, bilmiyorum. Hadi bir an evvel bizi hastaneye yetiştir çabuk.
Tamam başkan.
Bonjour.
Bonjour. Merci. Efendim Necati. Bana Fırat ölecek garantisi vermiştin. Bak eğer bu işin arkasında benim olduğum anlaşılır. Peki. Senin dediğin gibi olsun. Etrafım geri zekalılarla dolu. Arabayı hazırla.
Kimse yok mu? Bir el atın be. Hasta var hasta. Getir. Getir. Getir.
Nesi var, ne oldu?
Birden bayıldı, bilemiyoruz.
Hemen içeri alalım. Polislere malzeme vermeyelim, durduk yere gidelim. Vurulmuşsun.
Bir şeyim yok Saltuk, iyiyim hadi.
Ya doktora görünmen gerek Fırat. Yürü.
Saltuk, kızın iyi olup olmadığını öğrenmeden şuradan şuraya gitmem, tamam mı?
Fırat, basına yansır bir şey olur. Şükriye ananın kalbine iner, yürü. Bin. Bin.
Biliyorum. Ne yapayım ama elimde değil.
Biz de gidelim. Yüzünün gözünün şişinsin. Dinlen sonra gidersin ha. Anne! Anne! Evde misin? Kız yoklar, gel gel. Kız donmuşuz dışarıda. Şimdi ben bir çay yaparım. İçimiz ısınır. Al bunları giy, üşütme. Bir şeyler yapalım diyorum. Kafanı dağıtmak için yarın, öbür gün, sonraki gün. Hiç fark etmez. Hayalin neyse onu yapalım. Ne dersin? Oo Nazlı Hanım. Sizi de 2 saniye boş bırakmaya gelmiyor ha.
Pardon canım, dalmışım.
Belli belli. Bayağı derinlere dalmışsın. Bak diyorum ki bir liste yapalım. Hani pişmanlıklarım olmasın diyorsun ya. Onun için. Söyle bakalım ne olsun isterdin?
Bilmem ki. Babamın gülmesini isterdim. Adam hep üzgün.
Heh Nazlı, en zorundan başladın. Kız Refik amcayı gıdıklasam gülmez vallahi. Sen ne istiyorsun onu söyle. Bırak şimdi babanı. Kız hiç mi hayal kurmadın?
Ya kurdum tabii, kurmaz olur muyum hiç? Ama benim kurduğum hayal gerçekleşmesi imkansız.
Orası hiç belli olmaz. Hem ben sana en manyakça hayallerimi bile anlatmıyor muyum Nazlı? Bak benden sır saklarsan vallahi küserim, bir daha da konuşmam.
Aşık olmak istiyorum. Bana her şeyi unuttursun. Ondan başka her şey önemsiz olsun. Onunla evlenelim. Çocuklarımız olsun. Hep birlikte yaşlanalım istiyorum.
Bunca zaman birini beğendiğini bile duymadım. Nasıl birinden hoşlandığını biliyor musun bari?
Hii, biri var. Kız vallahi biri var. Sarışın mı, esmer mi, kumral mı? Arabası var mı? İlk nerede konuştunuz? Ay Allah'ım çok heyecanlı.
Dur, dur, dur tamam.
Allah rızası için söyle. Bak söylemezsen ölümü gör.
Mualla.
Ha canım.
Nerede kaldı bu kız? Saat kaç oldu?
Söyledim ya canım. İffetle diye. Gelir birazdan, merak etme.
Bu ayın sonunu nasıl getireceğiz merak ediyorum. Nazlı'nın ameliyatı için aldığımız krediyi bir ödeyebilsek elimiz rahatlayacak.
Aman hallolur bir şekilde, üzülme sen. Benim Nazlım iyileşti ya, önemli olan o.
Öyle tabii, öyle de. Yine de ihtiyatlı olmak lazım. Nazlı bir kez daha hastaneye falan gidersin.
Ay ağzından yel alsın. Nereden çıktı şimdi bu böyle gece yarısı? Sen demedin mi? Kontrolden sonra doktor her şey yolunda, hiçbir şey yok dedi diye.
Dedim. Dedim ben işte o kötüye göre şey ettim.
Etme Refik'cim, etme. Kötüyü çağırma. Birazcık iyi düşün, pozitif düşün. Benim kızım iyileşti, hiçbir şeyciği yok.
Ben geldim.
Hoş geldin kızım.
Nerede kaldın kızım? Saat kaç oldu?
İffet'teydim baba.
Hadi çıkar üstünde. Gel otur sofraya.
Aç değilim baba ya. İffet'te yedim. Baba, ya börek sandığımı sabıtaya kaptırdım yine.
Ay.
Ha, sana zahmet eskisini tamir edebilir misin?
Ay bir şey olmadı değil mi kızım?
Yok annem yok.
Ne zahmet olması kızım. Yemekten sonra aşağı iner tamir ederim.
Sağ ol baba. Anneciğim ben erken yatacağım bu gece. Size afiyet olsun.
Mualla. Kızda bir şey var galiba, istersen bir konuş ha.
Şimdi üstüne gitmeyeyim de sabah konuşurum, olur mu?
Ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen gideni bulacak mı zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi? Beni yaktırırsın. Odanda ocağın üstüne korsun. İçinde bir kavanozun. Kavanoz camdan olsun. Şeffaf, beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilesin.
Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan. Vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilmek için. Ve toz oluyorum. Yaşıyorum yanında senin. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin. Ve orada beraber yaşarız. Külümün içinde külün. <laughs> Ta ki savruk bir gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atana kadar. Ama biz o zamana kadar o kadar karışacağız ki birbirimize. Atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız. Ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlenip filizlenirse sapında muhakkak iki çiçek açacak. Biri sen, biri de ben.
Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları.
İstanbul sokakları.
Beyler, Nazlı Hanım'la tanışın. Nazlı, bunlar benim en yakın dostlarım. Canlarım, ciğerlerim, Mestan, Saltuk.
Memnun oldum yenge.
Memnun oldum Nazlı.
Ben de.
Nazlı Hanım'ı üşütmeyelim, içeri geçelim.
Tabii.
Neden herkes bize bakıyor?
Bize değil, sana bakıyorlar.
Bayılacağım galiba.
Sakin ol. Yanındayım ben.
Merhaba Fırat.
Merhaba Sibel.
Senin yanında bir bayanla görmek ne kadar ilginç. Hanımefendi akrabanız mı oluyor acaba?
Hayır. Hayatımın borçlu olduğum bir insan.
Ne tesadüf. Ben de bir zamanlar birine borçluydum hayatımı. Ben yapamayacağım.
Hanımefendi. Hanımefendi. Alo bir ambulans lütfen. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Kusura bakmayın, sizin de başınıza bela oldum.
Ya rica ederim, rica ederim de... Siz kendinizi bilerek mi attınız yola?
Hayır, ben kendi nişanımdan kaçıyordum.
Yani yanlış anlamazsanız neden diye sorabilir miyim?
Bakın, beni tanımıyorsunuz. Yani bana güvenmek zorunda değilsiniz. Ama eğer isterseniz size yardımcı olabilirim.
Neden bana yardım etmek isteyesiniz ki?
Bana ihtiyacı olduğunu hissettiğim birini asla yarı yolda bırakmam.
Sayın davetlilerimiz, Parmaksızoğlu Vakfı'nın sokak çocukları yararına düzenlediği bu harika gecenin ev sahibi Fırat Bey'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Fırat Bey buyurun.
Bir yere kaybolma, hemen geliyorum.
Peki.
İyi akşamlar. Böyle davetlere sık katılan ve konuşma yapmayı bilen biri değilim. O yüzden kısa keseceğim. Bu gece bu baloda sokak çocukları için hepinizin cömert davranacağını ve yüklü miktarda para toplanacağını biliyorum. Ancak onlara paradan çok sevgi vermemiz gerekir. İşte bu yüzden herkes yardım edeceği çocuklarla tanışsın, sohbet edip dertlerine ortak olsun diye onları baloya davet ettim.
Ah Fadik!
Nazlı abla, çok güzel olmuşsun Nazlı abla.
Sen de çok güzel olmuşsun tatlım.
Fırat abi bulmuş seni.
Aa, sen onu tanıyor muydun?
Evet, seni arıyordu sabah. İskeleye gelip bana sordu.
Tamam hadi gel otur sen de. Yemek yiyelim.
Güzellik. Nasılsın?